Hala uyanamadık, kafayı yiyeceğim.
21 Nisan günü biz Prag Havalimanı'ndan Sayın Büyükelçimizin de bizi uğurlamalarıyla Ankara Esenboğa Havalimanı'na getirildik. Daha sonra oradan Karabük İsmail Necati Efendi Öğrenci Yurdu'na yerleştirildik. Bu sürece başlamadan önce çok tedirgindik. İhtiyaçlarımızın nasıl giderileceği hakkında bir bilgimiz yoktu. Ama buraya geldikten sonra bunun çok yersiz düşünceler olduğunu farkına vardık. Çünkü süreç çok profesyonelce tasarlanmıştı. Üç öğün yemek ihtiyacımızın gideriliyor olması, aynı zamanda çay kahve giderlerimizin her gün karşılanıyor olması, market ihtiyaçlarımızın kapımıza kadar gelinerek gideriliyor olması bizim için süreci daha yaşanabilir hale getirdi. Bunun dışında sağlık personelimizin her gün düzenli olarak ateş ölçümlerimizi yapıyor olması yine çok emniyette hissetmemizi sağladı. 14 günlük süreçte zamanımızı geçirmemiz için Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız tarafından bizlere kitaplar hediye edildi. Bunları okuma fırsatı bulduk ve bu şekilde süreci tamamladık. Birazdan AFAD ekipleriyle ailelerimize ulaştırılmak için yola çıkacağız. Ben buradaki tüm arkadaşlarım adına bize bu imkanları sağlayan devletimize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda 7/24 bizim için çalışan KHK ve sağlık personellerimize de çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda ailelerimize ulaşırız. Evet, orada da yerel önlemler alınmıştı. Ama tabii ki benim ülkemde alınan önlemler daha profesyonel geldi benim gözüme. Çünkü buradaki karantina şartları çok güzel tasarlanmıştı. Orada insanlar biraz daha mağduriyet yaşadılar. Benim gözlemlerim bunlar oldu. Yüzünü açmak istiyorum ama açamıyorum. Nefes nefese kaldım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Öncelikle burada bizimle ilgilenen çalışanlara ben teşekkür ediyorum. Kendileri bize 14 gün boyunca gerçekten çok ilgili ve sıcak davrandılar. Arkadaşlarım adına da ben teşekkür ederim. Açıkçası 14 gün çok hızlı geçti. Ben hiç hissetmedim yani karantinada olduğumu bile. Samimi söylüyorum yani bu arada. Güzeldi o yüzden. Teşekkür ederim.
Kaç numara?
Pardon.
Şu belgelerini verin. Şoför arkadaşlara.
Sizin de takip ettiğiniz gibi ülkemiz son 1,5 aydır dünyanın birçok farklı ülkesindeki vatandaşlarımızı ülkemize getirebilmek için bir çaba sarf ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyüklüğünü biz bu anlamda son 1,5 aydır vatandaşlarımızın ülkemize getirilmesi noktasında bir kez daha görmüş olduk.
Yaklaşık 67 binin üzerindeki vatandaşımızı 1,5 aylık bir süreç içerisinde farklı ülkelerden Türkiye'ye getirildi. Tabii bunlarla ilgili olarak da bizim ilimizde de yurtlarımızda iki grup halinde misafir ettiğimiz gruplarımız oldu. Bugün sizler de şahit oldunuz. 14 gün önce Çekya Cumhuriyeti'nden Karabük'e gelen 106 tane vatandaşımız bugün sağlıklı bir şekilde ailelerine kavuşturulmak üzere yolcu ettik. Bizler de mutluyuz. Çocukların kendileriyle de görüşme imkanlarınız da oldu. Onların gözlerindeki heyecanı bizler de şahit olduk. Biz buradan uğurladığımız arkadaşlarımıza hayırlı yolculuklar dileklerimizle ailelerine kavuşturabilmeyi umut ederek bunları uğurladık inşallah. Bayramı da aileleriyle geçirmekle bayram geçirecekler. Bizler de Karabük'teki Emniyet, AFAD, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Kredi Yurtlar Kurumumuzun çalışan arkadaşlarımız, işte müstecirlerimiz, Kızılay, buradaki paydaş kurumla kuruluşlarımızla bu misafirlerimizi en iyi şekilde ev sahipliği yapmaya çalıştık.